Bu kız, muhtemelen sosyal medyada birkaç kez karşınıza çıkmıştır. Isabella Guzman. Mahkeme salonunda kameralara yansıyan sempatik görüntüleriyle son dönemlerde bir fenomen haline geldi. Ama bu görüntüler iki bin on üç yılına ait. Hayran kitlesi oluşan bu kızın hikayesini neredeyse kimse merak etmedi. Oysa kameralara gülümseyen bu kız aslında öz annesini yetmiş dokuz bıçak darbesiyle öldüren bir şeytanın gülümseyen yüzüydü ve inanabiliyor musunuz insanlar bu şeytana sempati duyuyordu. Nasıl oldu? Merak ediyor musunuz? Isabella Guzman, Colorado'da dünyaya geldi ve büyüdü. Biyolojik anne ve babası Yunmi Hoy ile Robert Guzman'dı. Ancak daha çocuk yaşta anne ve babası yollarını ayırdı. Boşanma her çocuk için zordur. Isabella için de öyleydi. Annesiyle birlikte babasız yeni bir hayata başlamak onun için duygusal bir yıpranmaydı. Boşanmanın ardından annesi Ryan Hoy adında bir adamla birlikte olmaya başladı. Bu birliktelik evlilikle sonuçlandı ve Ryan, Isabella'nın yasal üvey babası oldu. Ama Isabella annesinin bu yeni evliliğini hiçbir zaman kabullenemedi. İçten içe bunu sindiremedi. Isabella'nın yaşı ilerledikçe annesiyle sık sık tartışmaya başladı. Tartışmalar öyle şiddetli hale gelmişti ki buna tanık olan insanlar endişelenmeye başlamıştı. Isabella yedi yaşına geldiğinde annesi ve üvey babası için bu çatışmalar artık dayanılmaz bir hal almıştı. Çaresiz kalan aile, Isabella'yı birkaç yıl boyunca kalıcı olarak babasının yanına göndermeye karar verdi. Gelişim çağındaki bir kız için annesinden uzaklaştırılması elbette zor bir süreç oldu. Belki bu ayrılık Isabella'nın sakinleşmesine yardımcı olur diye düşündüler. Ama hiç kimse bu kararın ileride doğuracağı korkunç sonuçları tahmin edemezdi. Bu zorunlu ayrılık, Isabella ile annesi arasındaki duygusal uçurumu derinleştirdi. Ergenlik döneminin sonlarına doğru Isabella, tekrar annesi ve üvey babasının evine dönmek zorunda kaldı. Artık günlerini annesi ve babası arasında sürekli gidip gelerek geçiriyordu. Her gün içindeki öfke ve kırgınlıkla doluydu. Yunmi ve Ryan zamanla aralarındaki ilişkiyi onaracağını umut ediyordu. Ama yıllar bu umutları acı bir şekilde boşa çıkardı. Isabella, annesine karşı daha sert, daha meydan okuyan bir tavır sergilemeye başlamıştı. Adeta içindeki öfkeyi her fırsatta gösteriyordu. Ailesi bu davranışların sadece geçici bir isyan olduğunu düşünüp içten içe kendilerini avutuyordu. Fakat kimse Isabella'nın içinde filizlenen karanlığın ve tehdidin ne kadar derin olduğunu görememişti.
yirmi sekiz Ağustos iki bin on üç Çarşamba günü öğle saatlerinde Yunmi Isabella'dan gelen ürkütücü bir e-postayla sarsıldı. Mesaj beklenmedik bir şekilde ulaşmış, gizemli ve tehditkar bir ton taşıyordu. Yunmi satırları okudukça içini tarif edilemez bir endişe kapladı ve hemen Ryan'a durumu anlattı. E-postada bunun bedelini ödeyeceksin yazıyordu. Ryan, yıllar boyunca yaşadıkları sözlü çatışmaların gölgesinde böyle bir acımasızlığı asla anlayamadığını düşündü. Isabella'nın annesine yönelik bu sert ve tehditkar tavrı ne mantıklı ne de kabul edilebilir görünüyordu. Yunmi, kızından gördüğü sözlü ve psikolojik baskının normal olmadığını biliyordu. Fakat bir gün bunun gerçek bir tehlikeye dönüşeceğini asla tahmin edemezdi. Yine de e-postayı defalarca okudukça içinde büyüyen huzursuzluk uzun yıllar birikmiş endişelerle birleşti. Sonunda Yunmi kararlı bir adım attı. Ne olursa olsun kendini ve Ryan'ı korumak zorundaydı. Telefonu eline aldı ve acil yardım hattını aradı. Görevliye kızının davranışlarının kendilerini ciddi şekilde endişelendirdiğini, belki de korumaya ihtiyaç duyabileceklerini anlattı. Yetkililer kısa süre içinde Hoy ailesinin evine ulaştı. Yunmi ile kısa bir görüşme yaptılar. Yunmi, yaşadığı endişeleri ve Isabella ile arasındaki gerginliği detaylıca anlattı. Polis memurları durumu daha iyi kavrayabilmek için ardından Isabella ile doğrudan konuşmaya karar verdiler. Konuşma ağırlıklı olarak tek taraflı geçti. Memurlar Isabella'ya annesine ve üvey babasına saygı göstermesi gerektiğini, tehditkar sözlerin insanlarda yaratabileceği olumsuz etkileri anlattı. Fakat o an için kimse Isabella'nın sözlerinin tamamen boş olmadığını bilmiyordu. Polis konuşmayı net bir uyarıyla sonlandırdı. Evde yaşadığı sürece saygısız davranışlarına devam ederse annesi onu evden uzaklaştırabilirdi. Isabella ise aldığı azar yüzünden yıldırılmak bir yana, içinde yıllardır biriktirdiği öfkenin daha da büyüdüğünü hissediyordu. Polisler ayrıldıktan sonra Yunmi alışık olmadığı bir adım attı. İşe gitmek üzere kapıdan çıkarken eski kocasını aradı ve gün içinde yaşananları ona anlattı. Robert, kızıyla bizzat konuşacağına dair ona söz verdi. Robert, Isabella'nın annesiyle olan çalkantılı ilişkisini biliyordu. Fakat tartışmaların bu kadar ileri bir noktaya geleceğinden habersizdi. Kısa süre sonra Robert, Isabella'yı görmek için eve geldi. O öğleden sonra Robert şöyle anlatıyordu. Arka bahçede oturduk. Etrafımızdaki ağaçlara ve hayvanlara bakıyorduk.
Ona ebeveynlere karşı gösterilmesi gereken saygıyı anlattım. Asi değil, itaatkar olması gerektiğini, ebeveynlerini dinlemeyi denemesi gerektiğini söyledim. Her şey yolunda gidiyor gibiydi. Ama belli ki hiçbir etkisi olmamış. Çünkü sadece birkaç saat sonra o şey oldu. Robert'in o şey dediği, Isabella'nın evlerinde yalnızca üç saat içinde gerçekleşen dehşet verici suç olayına işaret ediyordu. O gece saat yirmi bir otuz civarında Yunmi işten eve döndüğünde kocası Ryan'ı alt katta akşam yemeği yerken buldu. Günün yorgunluğu üzerindeydi ve bir an önce üst kata çıkıp duş almak istiyordu. Merdivenleri tırmanırken Isabella'nın odasının kapalı ve muhtemelen içeriden kilitli olduğunu fark etti. Sessizlik bir an için ona huzur verdi. Uzun ve duygusal bir günün ardından banyoya geçip duş hazırlıklarına başladı. Su akmaya başladığında alt katta oturan Ryan, yukarıdan gelen tuhaf bir ses fark etti. Önce sadece boğuk bir vurma sesi geliyordu. Ardından yankılanan çığlıklar tüm evi doldurdu. Ryan bir anda dehşet içinde karısının çaresizce adını haykırdığını ve anlaşılmaz iniltilerle yardım istediğini duydu. Hemen yukarı koştu. Banyoya yaklaştığında suyun sesi ve panik Ryan'ın ne olduğunu anlamasını zorlaştırıyordu. Kapıyı zorlamaya başladı ama içeriden inanılmaz bir güçle geri itiliyordu. Her denemesinde kapı birkaç santim açıldı. Ta ki Isabella'nın yüzünü bir anlığına görene kadar. Gözleri donuktu, ifadesi tamamen boştu. Son bir hamleyle kapıyı tamamen kapattı. Ryan kapının öbür tarafında durdu. Sadece birkaç adım ötede yaşananları anlamaya çalışıyordu. Ardından kapı aralığından ve pervaz kenarlarından sızan kanı gördü. Panik içinde alt kata koştu ve koltukta bıraktığı cep telefonunu aldı. Acil yardım hattını aradı. Hattaki görevliye üvey kızının annesine saldırdığını söyledi. Konuşma sırasında tekrar yukarı çıktı, kapıyı açmayı denedi. O anda Yunmi'nin neredeyse duyulmayan bir sesle Yehova diye fısıldadığını duydu. Sonra banyo kapısı açıldı. Önünde Isabella Guzman elinde bir bıçak, ayaklarının altındaysa kan vardı. Isabella hiçbir şey söylemeden Ryan'ın yanından sessizce geçti. Kurbanına bakmadı, üvey babasına bile tek bir kelime söylemedi. Merdivenlerden inip doğrudan ön kapıya yöneldi. Üzerinde sadece pembe bir spor sütyeni ve turkuaz bir şort vardı. Ne olduğunu tam olarak kavrayamayan Ryan kendini banyoya doğru itti ve gözleri karşısındaki manzarayla buluştu. Soğuk, kana bulanmış muşamba zeminin üzerinde karısı Yunmi hareketsiz yatıyordu. Boynu, yüzü ve göğsü derin kesiklerle kaplanmış, her bir darbe yoğun kan kaybına yol açmıştı.
Belinin altına sıkışmış bir beyzbol sopası bile gözüne çarptı. O an Ryan, kendini bir korku filminin ortasında gibi hissetti. Her şeyin bir an önce sona ermesini diledi. dokuz yüz on bir görevlisinin yönlendirmesiyle Ryan, eşinin hava yolunu açmaya ve kalp masajı yapmaya çalıştı. Fakat Yunmi'nin ifadesiz yüzüne baktığında içinde bir yerlerde onun artık hayatta olmadığını biliyordu. Hiçbir çaba onu geri getiremezdi. Polis, Hoy ailesinin evine geldiğinde korkunç gerçek ortaya çıktı. Yunmi'nin yüzünde otuz bir, boynunda kırk sekiz bıçak darbesi vardı ve olay yerinde hayatını kaybetmişti. Ryan, gözyaşlarını tutmaya çalışarak yaşanan dehşeti polise anlattı. Soruşturma hızla başlatıldı ama baş şüpheli ortalıkta yoktu. Isabella Guzman sadece birkaç saat içinde hayatları altüst eden bir korku fırtınasının merkezindeydi. yirmi dokuz Ağustos iki bin on üç sabahı saat on bir otuz civarında polis, isimsiz bir dokuz yüz on bir ihbarı aldı. İddialara göre Saur Road'daki bir otoparkta bir araç içinde ceset bulunmuştu. Polis, olayı araştırmak için gizli polisler ve K dokuz arama ekiplerini harekete geçirdi. Otoparka ulaşıldığında araçta bir ceset yoktu. Ancak Isabella'ya ve işlenen cinayete dair önemli kanıtlar ortaya çıktı. Isabella uzun süre saklanamadı. Çok geçmeden otoparktan yürüyerek çıkarken çevredeki üç polis hemen silahlarını ona doğrulttu. Yaklaşık on altı saat süren yoğun aramanın ardından Isabella, annesi kırk yedi yaşındaki Yunmi'yi öldürmek suçlamasıyla hızlı ve nispeten sakin bir şekilde gözaltına alındı. Viral olan duruşma videosunda Isabella'nın turuncu mahkum tulumu içinde bilek ve ayakları kelepçeli halde olduğu görülüyor. Hakimin iddianameyi okuduğu anı dikkatle dinlerken, izleyenler onun geleneksel suçlu kalıbına uymadığını fark ediyor. Duruşmanın sonunda gözleri doluyor gibi görünse de doğrudan kameraya bakarak gözyaşlarıyla adeta dalga geçer bir tavır sergiliyor. Yüzündeki ifade, işlediği korkunç suçtan neredeyse hiç pişmanlık duymadığını açıkça gösteriyordu. Yıllar sonra bu görüntüler sosyal medyada tekrar dolaşıma girdi. Fakat trajik ve kan dondurucu bir cinayetin ciddiyeti viral videolarla adeta gölgede kaldı. Tatlı ama psikopat etiketiyle anılan Isabella Guzman, annesini vahşice öldürmesine rağmen hapis cezası almadı. Bunun yerine paranoid şizofreni teşhisi konuldu ve cezai ehliyeti olmadığına hükmedilerek Colorado'daki bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesine yatırıldı. O günden bu yana Isabella aynı hastanede tedavi altında. Mahkeme ve doktor onayıyla bileğindeki G P S cihazıyla sınırlı şekilde dışarı çıkabiliyor. Tam anlamıyla özgür değil ama cezaevinde de değil. Sosyal medyada dönen viral videoların ardında yatan gerçek, pek çok kişinin düşündüğünden çok daha karanlık ve karmaşık.
İşte Isabella Guzman'ın karanlık ve çarpıcı hikayesi burada sona eriyor. Ama unutmayın, gerçek suç dünyası sadece haber başlıklarından ibaret değil. Her hikaye, insan doğasının karanlık yönlerini ve toplumun göremediği detayları gözler önüne seriyor. Eğer siz de bu tür hikayeleri derinlemesine keşfetmek, gerçek olayların perde arkasına bakmak ve adaletin karmaşık yollarını anlamak istiyorsanız ailemize katılın. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizce sosyal medyanın bazı suçluları fenomen haline getirmesi ne kadar tehlikeli olabilir? Görüşlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Güvende kalın.